Kocasinan'dan konut arsası ihaleleri. Şeker Mahallesi 11.688 ada 2 parselde 2845 metrekare konut arsası. Mithatpaşa Mahallesi 10.644 ada 2 parselde 1500 metrekare konut arsası. Erkilet General Emir Mahallesi 137 ada 6 parselde 1389 metrekare konut arsası. Erkilet General Emir Mahallesi 924 ada 2 parselde 559 metrekare konut arsası. Erkilet General Emir Mahallesi 11.059 ada 2 parselde 386 metrekare konut arsası. Erkilet General Emir Mahallesi 5089 ada 7 parselde 810 metrekare konut arsası. Erkilet General Emir Mahallesi 10.713 ada 1 parselde 497 metrekare konut arsası. Yenidoğan Mahallesi 2961 ada 9 parselde 1261 metrekare konut arsası. Saraybosna Mahallesi 7490 ada 1 parselde 5068 metrekare konut arsası. Kocasinan'dan villa arsası ihaleleri. Erkilet Ertuğrul Gazi Mahallesi 11.305 ada 3 parselde 2255 metrekare villa arsası. 10.014 ada 1 parselde 9765 metrekare villa arsası. 7565 ada 4 parselde 1515 metrekare villa arsası. Kocasinan'dan sanayi ve ticaret arsası ihaleleri. Şeker Mahallesi 5211 ada 9, 10, 11, 12 ve 13 parsellerde her biri 800 metrekare sanayi arsası. Yenidoğan Mahallesi 10.978 ada 1 parselde 506 metrekare ticaret arsası. Kocasinan'dan akaryakıt istasyonu arsası ihalesi. Tanpınar Mahallesi 7647 ada 1 parselde 2005 metrekare akaryakıt istasyonu arsası. Kocasinan'dan iş yeri ihalesi. Kayseri Adalet Sarayı'nın hemen arkasında Mevlana Mahallesi Serin Sokak 10 Taksim A'da bulunan 237 metrekare iki katlı iş yeri ihalesi 6 Nisan Salı günü saat 14'te yapılacaktır. Müracaat Kocasinan Belediyesi Emlak Müdürlüğü. Telefon 222 70 00.